Hoş geldin. Hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, değerli basın mensupları, değerli çalışma arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Konyaaltı Belediyesi Haziran ayı olağan meclis toplantısını açıyorum. Evet arkadaşlar, iki bin on dokuz senesinin faaliyet raporu görüşülecek. Şeffaflık esası içerisinde yürüyen hizmetlerimizin iki bin on dokuz senesinin faaliyet raporu şimdi görüşülecek. Yasa gereği benim bu görüşmede meclise başkanlık yapmamam gerekiyor. O yüzden ben e, yerimi Meclis Başkan Vekili Şevket Korkut'a devrediyorum. Şevket Bey buyurun. Yaklaşık yirmi kilometre civarında sathi kaplama asfalt yaptık köy yollarında. on yedi civarında yeni park aç-, e, yapıldı. E, bu on yedi yeni parkın yapılmasıyla beraber Konyaaltı'nda iki milyon metrekare olan toplam yeşil alana kırk bir bin metrekare daha yeni yeşil alan kazandırıldı. Ormandan kiraladığımız yüz on yedi dönümlük mesire alanı ile ilgili biliyorsunuz hep beraber, e, sizlerin de katılımıyla anket çalışmasıyla ismini belirleme, e, için bir çalışma yapmıştık. Salgın süreciyle beraber birdenbire önceliğin sağlık olması nedeniyle Yaşam Park, Hayat Park, Nefes Park ismi çok ön plana çıktı. Bunların içerisinde Hayat Park'ta açık ara, e, isim olarak vatandaş tarafından belirlendi. Konyaaltı'nda iki bin on dokuz yılı içerisinde altmış iki bin ton, e, atık toplanıp depo alanına nakledilmiştir.
Faaliyet raporunun kabulüne oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler. iki bin on dokuz yılı faaliyet raporu oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sayın Başkanım buyurun.
Meclis çalışmalarına ara verilmemesi, toplantıları, e, tatil edilmemesi konusunu oylarına arz ediyor, arz ediyorum. Bu sene tatil yapılmamasını oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Oy birliğiyle.